Şimdi sevgili seyirciler, burada ortaya bir havuz açtım. Havuzun içine az bir şey önce e, ılık su döktüm. Sonrasında buranın üzerine bir çay bardağı yoğurt, sulu.
O, şu ortadaki maya mıydı neydi o? Ha, maya.
Maya, evet maya efendim.
Hı.
Bir tane yumurta, buyurun siz kırıverin.
Koyalım.
Sonra buranın üzerine e, Ege'nin incisi biraz zeytinyağı vereceğim buranın üzerine. Şimdi zeytinyağı, tereyağı ikisini birleştiriyorum ki hem sağlık olsun hem lezzet olsun. Çünkü sağlıkla lezzet birleştiğinde güzel oluyor.
Tamam.
Evet bakın tam ortaya biraz da zeytinyağı döküyorum. Gördünüz mü?
Hı hı.
Tamam. Zeytinyağından sonra hemen tereyağı oda ısısında yumuşak pamuk gibi, görüyor musunuz?
Koyuyoruz. Hı hı.
Güzel. Şimdi efendim hemen zeytinyağını yerine bırakıp geliyorum. Bir yumurtayı kırdık mı içerisine?
Evet.
Kırıldı, tamam, geliyorum efendim. Şimdi tuzu kenarlarına serpeceğiz. Herkesin damak zevkine göre ayarlanabilir. Çok tuz koymayalım çünkü buradaki tuzlu. Zeytinler tuzlu olduğundan dolayı.
Zaten tuzu var içinde. Tamam.
Şimdi efendim ortadan rica etsem şöyle çıt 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 başlıyoruz.
Ufak ufak başlıyoruz.
Ondan sonra hocamız e, size sormak istediği sorular varmış.
Tamam. Eyvah eyvah. Bu tamam.
Evet. E, şimdi sevgili seyirciler hemen toparlama bölümünde e, iç harçları görüyorsunuz. E, bolca koyduk.
Hı hı.
Altın kesesi gibi kapatıldı. Sonra e, kapatılan yerler alta gelecek şekilde şöyle yuvarlıyoruz. Pişirme kağıdı koyduğumuz tepsinin içerisine alıyor. Buranın üzerine yumurta sarısı sürüyoruz.
Hı.
Çörek otu susam da veriyor. yüz seksen derecelik fırında pişiriyoruz. Reklama gideceğiz.